Herkese merhaba. Artık havanın elli derece olduğu şu günlerde kapalı mekan aktivitelerine geçtik. Neyse ki kapalı mekanda da hayvanat bahçesi bulmak mümkün Dubai'de. Bugün City Walk'taki Green Planet'e geldik. Daha önce biz Kaan yokken gelmiştik, beğenmiştik. Şimdi bir de onunla geliyoruz. Ee, tepkileri nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Ee, daha önce Safari Park'a gittiğimizde çok da fazla ilgilenmemişti. Şimdi daha büyüdüğü için belki daha ilginç gelebilir, bakalım. Dubai'de yaşayanlar için, hatta turist olarak gelenler için bile olabilir. Entertainer uygulamasıyla burada iki bileti bir bilet fiyatına alabiliyorsunuz. Ee, o açıdan da bayağı avantajlı oluyor. Normal fiyatı ne kadar? Aa, yazmıyor bir yerde. Aa, yazıyormuş. Normalde fiyatı tek kişi için yüz yirmi dirhem, çocuklar için de doksan dokuz dirhemmiş. Biz şimdi yüz yirmi dirhem ödeyip iki kişi ve bir bebek girmiş olacağız. Çünkü Kaan henüz iki yaşın altında.
Yes, sir. Good morning. You're welcome.
Aa, bak Kaan, bu da çok komik. Bak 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 bak. Çok komik. Balık, fish. Fish.
Boylarını böyle anlatabilirim size.
Fish. Anneye bak, anneye, anneye bak.
Kaan. Fish. Fish göster.
Bak, aa, Kaan, Kaan bak.
Aa.
Bak kocaman Kaan.
Fish mi Kaan? Evet.
Evet, fish.
Oo Kaan bak, siyah bir tane var, gördün mü?
Oo, Kaan burada var. Kocaman bak geliyor. Annesi bak şuna ya. Kaan fish. Kaan, Kaan fish nerede?
Tamam.
Fish nerede oğlum? Burada ne var? Aa. Bak.
Touch, tease, or feed any of the animals along your journey for both your safety.
Girişte birazcık balıklara baktıktan sonra şimdi en üst kata çıkıyoruz. Yani dördüncü kata. Yağmur ormanları katına. Oradan başlanıyor gezmeye. Sonra yavaş yavaş aşağı inerek farklı farklı hayvanları görüyorsunuz.
Mask on throughout your journey and to practice social distancing at all times. Also, as a gentle reminder, we ask that you do not touch, tease, or feed any of the animals along your journey for both your safety and
Baba. Anne. Hadi, hadi gel koş koş. Bird, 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 bird. Aa bak kanka. Aa bu ne Kaan? Kaan. Bak. Bak. Tik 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 tik. Kaan. Ne oldu? Hello. Hello yapın. Hello.
Arkamdaki kuşları umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Gerçekten çok güzeller ve büyükler. Burası yağmur ormanı olarak tasarlanmış. Yani bir nevi yağmur ormanlarını simüle etmişler. Yani içeri girince de o işte su sesleri, serinlik, nem hepsini gerçekten hissedebiliyorsunuz. İlk başta kuşlar var. Ee, ileride böyle yarasaların olduğu bir mağara gibi bir şey var. Ee, ama ortalıkta da başka hayvanlar görmek mümkün. Mesela. Evet, bird. Bak ileride de bir tane var.
Aa Kaan buraya geldi bak bak Kaan. Kaan burada var bak Kaan.
Aa, bu da çok değişikmiş Kaan.
Bak burada var gel gel. Aa gel. Gel bak burada. Gel. Gel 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 gel. Gel. Oo. Bak kuşa bak. Aa merhaba. Merhaba. Aa, bak. Bak bak. Ay çok güzelmiş bu Kaan ya. Annesi bizim fotoğrafımızı çek hadi böyle. Gördün mü Kaan?
Bella.
Yaklaşmasın.
Mama, it's not time to eat.
Ya kuşlar inanılmaz derecede insanlara yaklaşıyor. Böyle başımızın üstünden, dibimizden falan uçuyorlar yani.
Ya şurada da kırmızı var Kaan.
Ay bir tane kafamın üstünden geçti şu an. <laughs> Allah'ım her yerdeler.
Ha bak, bak. Evet, bak orada da var bir tane.
Çok güzelsiniz.
Oo uçuyor Kaan. Oo hepsi uçuyor. Aa, bizi bekle. Bizi bekle Kaan. Aa bak burada ne var Kaan?
Do you want to touch? Do you want to touch?
Dokun.
Um,
Is the small boy with you? He's going down. Ama kafasını çok uzattı ya.
Kaan hadi dokun sen de.
Wow. Düşündüğüm gibi değil.
Kaan. Hadi dokunsana Kaan. Annesi dokun.
Bildiğin deri cüzdan gibi ya. Böyle plastik gibi yani. Allah'ım ne kadar cesur çocuklar.
Does it feel nice? Feels so nice. Gentle, gentle.
Oh, this one we don't touch the head. You know why?
Why?
He may get scared and we don't want him to get scared.
Oh, gentle, gentle. No, don't squeeze.
No, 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 don't, don't, slowly, slowly.
Don't squeeze. Thank you.
Çocuk özgür kalmak istiyorsa dedi. Asla.
Yeah, there, there's another one there. Yeah. Yeah.
Kaan. Kaan.
Kuş. Bak aa, Kaan Kaan bak bak ne geldi? Kuş geldi Kaan. Kaan bak. Ya be Allah kuş.
Yukarıdan aşağıya doğru indik. Şimdi en alt katta karanlık olan kısma geldik. Burada nemden dolayı koku çok daha baskın. Hatta bayağı baskın. Ya, evet. Ama ortamın gerçekçi olması ve doğal olması açısından güzel tabii. Bu da bir deneyim yani. Bir de buranın en sevdiğim yanı şu galiba. Nasıl bir şey yaşayacağınızı bilmiyorsunuz. Çok böyle işte kafeslerde olmadığı için hayvanlar. İşte hangi kuşu göreceğiniz, e, o kuşun işte ne kadar yakınınıza geleceği, başka hangi hayvanları göreceğiniz falan tamamen şansınıza kalmış durumda. Bu da neymiş?
Kanguruyu gördün mü Kaan?
<laughs> Çok güzelsin. Burada bir baykuş var. Baykuş değil mi bu? O kadar bilmiyorum ki valla. Burada bir şey göremedim.
Şurada kocaman bir yılan var. Kaan. Yılana bak Kaan.
Burada da bir şey göremedik şimdilik. Ama burada çok sayıda kanguru varmış. Burada yılanlar var.
Şurada yeşil değişik bir şey var.
Değişik bir şey. Ay akrep o.
Akrep mi?
Vallahi akrep. Nasıl böyle fosforlu duruyor ama onu bilemiyorum. Kurban. Akrep gerçekten gösterişli diyelim.
Gecko. It's big one.
Birinci kattan, pardon dördüncü kattan bodrum katına kadar gezdik. Bütün turu bitirdik. Ve şimdi tekrardan başa dönüyoruz. Dördüncü kata tekrardan geldik. Bu sefer hiç fotoğraf falan çekmeyeceğim. Sadece keyfini çıkaracağız. Sadece kuşlara falan bakacağız. Eğer yakınımıza gelirlerse de e, şanslıyız demektir. Çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Çocukluysanız da çocuklu değilseniz de gelinebilecek bir yer. Tavsiye ederim kesinlikle. Görüşürüz.